Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde mensupları, değerli dava arkadaşlarım, yönetim kurulu üyelerimiz, AK Parti Genel Merkezi İnsan Hakları Başkanlığı yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesine ilişkin basın açıklamamıza hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin yıl dönümünde vesayetçi ve darbeci zihniyeti kınamak için bir aradayız. Feda edilecek bir dakikası bile yoktur. Bizleri durmak yok yola devam şiarıyla çalışmaya devam edeceğiz. Milletimizin desteğiyle teker teker çökerttik. Devlet millet kucaklaşmasını inşa ederek milletin iradesini yeniden tesis ettik. Ancak unutmamak gerekir ki bu vesayet çökmüş olsa da bazı adreslerde vesayetçi zihniyet hala yaşıyor. Vesayetçi ve cuntacı zihniyet yine öğrencileri sokaklara dök-, dökenlerde, boykot çağrısı yapanlarda, sokakları yakıp yıkanlarda, tencere tava çalanlarda, kutsallığa zarar verenlerde, ordu göreve pankartı açanlarda, cumhuriyet mitingleri düzenleyenlerde, darbe teşebbüsünü tankların önünden kaçıp kahve içerek seyredenlerde tekrar tekrar tecessüm ederek hala diri olduğunu bizlere her fırsatta göstermektedir. Ancak biz de buradayız. Demokrasi için, hukuk için her türlü vesayet zihniyetine karşı dik duruşumuz sürecektir. Bu ülkenin vesayetçi feda edilecek bir dakikası bile yoktur. Bizleri durmak yok yola devam şiarıyla çalışmaya devam edeceğiz.